Hı.
Beyefendi merhaba.
Merhaba teyze, merhaba.
Şimdi geçen gün çok ciddi bir eee, olay yaşanmış Bursa Orhangazi ilçesinde.
Yatanmıştır, hep yatanıyor böyle değişik olaylar oluyor.
Eee, size de size de eee vakıf olmuşsunuz galiba olaya.
Olaya vakıf olmuşumdur mutlaka. Ben çünkü dev, devlet memuruyum ben.
Peki ha, sizin mesleğiniz ne tam olarak onu soracaktım ben.
De, ben devlet devlet memuruyum.
Devlet memurusunuz. Ha, hangi bölümdesiniz? Nedir işiniz?
Ya ben e, yani böyle bir, bir dahaki devlet memuruyum yani.
Ha.
Müdürüm hattında ama devlet dairesinde müdürüm yani.
Ha. Bölümünüz falan yok mu yani?
Yani bölüm hattında nasıl söyleyeyim sana hani böyle e, e, kartvizitte müdür diyor yani devlet memuru müdür de yani
Peki kartvizitte ne yazıyor kartvizit? Ama bir şeyin müdürü ne bileyim hani e, bölge müdürü, ne bileyim işte şantiye müdürü,
ya şimdi bölge tabii bölgenin tabii Bursa bölgesinde biliyorum ben yani bölgesinin müdürüyüm aslında. Ama yani böyle devlet memuru müdürü gibi yani böyle yani devlet memuru müdürü de değil hani böyle hani bir şey alıyorsun alıyorsun veriyorsun ona ne deniyor?
devlet memuru müdürü,
Hani alışveriş müdürü gibisin böyle devlet memuru gibi.
alışveriş. Alışveriş müdürü diye bir bölüm duymadım ben beyefendi.
Ya şimdi tit duymamız olabilirsiniz ama gerçek tit duymamız olabilirsiniz alışveriş müdürü de daha değişik bir şekilde diyorum ben söylemek istemiyorum yani.
Ne ne duymamış olabilirim? Ha.
Ben çok böyle makam meraklısı değilim aslında yani.
Ama biz bu makamı öğrenmeliyiz, röportaj yapıyoruz.
Ya şimdi nasıl söyleyeyim kardeşim ben zorluyorsun beni ama ben mal müdürüyüm kardeşim ya. Bursa'nın mal müdürüyüm ya. Bursa'nın en mal müdürü benim ya. Ha ne oldu işte? Ha hoşuna gitti mi? Anladın mı işte? Mal müdürüyüm kardeşim. Kartvizitte de yazıyor, kocaman yazıyor. Mal müdürü yazıyor. Ha ne oldu?
Büyük harfle mi yazıyor?
Ha bir kartla yazıyor. En mal müdür diye hem de.
Çok güldüm.
Allah!
Allah.
Defterdar müdürü var, arkasından ben geliyorum, mal müdür. Niye arkasından geliyorum? Çünkü ben mal müdürüm kardeşim. Normal müdür olsam defterdarın önüne geçerim.
En mantıklı.
Geçemiyorum. En mal müdür benim ya. Çok kötüyüm ben ya. Araba kullanıyorum, daha fazla konuşturma beni.
Tamam artık yeter Ersin. Çok güldüm valla. Of.